Gel lan buraya. Gel lan. Gel sarılacağım öpeceğim gel.
Ahmet Bey.
Gel buraya gel. Aslan. Aslan.
Bana kızmadınız mı?
Ne kızacağım lan? Hayatımı kurtardın oğlum sen benim. Derya var ya, Selin'le senin sevgili olduğuna inanmış oğlum. O derece yani.
Öyle mi? İnanmış mı ona?
Ah. Lan oğlum, aferin lan. 40 yıllık zamparanın aklına gelmez seni yaptım biliyor musun?
Ben de üstümü çıkarayım dedim.
He?
Şey yapıyormuş gibi.
He?
Bir donla kaldım.
He?
Sırf yengem mahcup olma diye.
Sağ ol lan. İlker. Borçlandım lan sana. Vallahi bak 40 yıl düşünsem aklıma gelmez. Borçlandım ha.
Gün gelir ödersin sen de borcunu Ahmet Bey.
Hadi bakayım inşallah. Aslan hadi. Selin nerede?
Onu bilmiyorum.
Bilmeyeyim der. Nasıl bilmiyorsun lan?
Ben onu kaybettim Ahmet Bey dün gece. Sabaha kadar aradım bulamadım.
Nasıl kaybettin lan kızı?
Dün gece çıktık. Bu bana çok kızdı.
He.
Benim Ahmet Bey'in gözündeki imajımı yerle bir ettin dedi. Beni yanından kovdu. Ben de şirkete gelip araba alayım, onu arayayım diye araba aldım.
Hı hı.
Sahilden onu alacaktım. Arabayı aldım gittim.
Hı hı.
Bulamadım onu orada.
Kızı kaybettin yani.
Ama bunu buldum.
Böyle. Detay metay bir şey var mı lan?
Ben baktım her şey silmiş.
İlker. İlker. Lan oğlum detaylarla uğraşmaktan ana konuyu kaybediyorsun lan. Nasıl kaybedersin lan kızı? O kız bana zimmetli bilmiyor musun?
Onu biliyorum işte ya. O kız size zimmetli. Nasıl, ne yapacaksınız siz şimdi?
Lan oğlum kızı sanki ben kaybetmişim gibi konuşma lan benimle. Yürü git lan. Yürü git. Yürü git. Hatta yürüme koş. Koş git bul o kızı. Bulmadan dönme lan.
Tamam koşayım. Tamam Ahmet Bey.
Lan bir kere de düzgün iş yap be. Bir kere de düzgün iş yap lan. Dangalak.